Alo, Meltemciğim. Ay kızım şimdi aklımdan geçiyordun. Nasılsın?
Hiç iyi değilim Ayfer teyze.
Kızım ağlıyor musun? Hayırdır, ne oldu?
Ne oldusu mu var? Burak'la Yasemin dün gece hastanede sarmaş dolaş dans ettiler. Resmen bütün hastaneye sevgili olduğunu ilan ettiler.
Nasıl nasıl?
Nasıl bu işte? Bütün hastane onların sevgili olduklarını biliyor artık.
Merak etme kızım. Burak'a bunun hesabını soracağım ben.
Ne yapacağız Ayfer teyze?
Ağlama kızım. Sen üzme kendini, tamam mı? İşte doğruyu bulabilmek için bazen hatalar yapmak gerekebiliyor. Burak da bir yanlışın içinde olduğunu fark edecektir. Üzülme, olur mu?
Nasıl görecek doğruyu? O kız resmen yavaş yavaş zehrini akıttı Burak'a.
Zamanı var kızım. Zamanı var. O kız zaten sürekli bize gelip gidiyor. Ben onun canını okumasını öyle bir bilirim ki.
Sürekli size mi geliyor?
Şey, yok sürekli derken... Ara sıra demek istemiştim ben. Öyle çok sık değil.